İşte o kara kızın da o zamanki kız arkadaşı vardı yanında. Yale diye. Yale Kurt dedi. O da Türk dedi, bilmiyorum pek. Türk ama dilsiz herhalde. Dilsiz miydi neydi bilmiyorum, konuşamıyordu. O da Mustafa Çiftçi ile <coughs> evlenmiş. Denizlili, o da havalanda çalışıyordu. Yani havalanda bakabilirsiniz kim 94'te çalışıyordu falan. Yani bu kağıtları hayatta kaybolmaz. İşte demek onlar da Makedonlarla yalan söylemiş işte. Göründüğü kadarıyla işte milleti satın alıp da yalan söyleten, suça teşvik yapanlar belli. Ama işte bilmiyorum, bu Adalet Bakanlığı'nda bir sıkıntı var herhalde. Çünkü her şey zaten Adalet Bakanlığı üzerine onaylanıp milleti tutuklayacaklardı. Ama niyeyse yani Türkiye Türk konsolosu baksınlar, o kayıtlıdır. Ben Türk konsolosluğunda 95 civarlarında polis istemiştim. Yani Türk polisi de olsun dedim ben. Almanlarla terörle mücadeleyle adamları toparlıyorduk böyle. Dedim ya Türkleri de alalım da yanımıza. Türkiye'den de var yani kaçırılmış insanlar. O polislerle birlikte bunları yakalayalım. İşte onların gönderdiği polis de zaten bellidir, kayıtlıdır. Kimi gönderdi? Kısa boylu bir tane. Çeçe meçe diyordu. Ben Elbistanlıyım, ne bileyim Turgut Özal'ın ya da Malatyalı mıyım diyordu. Ya Turgut Özal polis yapmış onu falan filan. Onun Malatya polisliği dokunulmamazlığı varmış. İşte o da, o kadın da zaten Serkan Çilesiz'den Ziya Candemir'in suç ortağı. Bir de Sabri Demir var, Trabzonlu işte. Yani hepsi para yemece. Onun için başka da bir şey diyeceğim yok. Yani bu kadar diyeceğim. Şahit olarak.